Dostlar, başıma gelen olayı sizinle paylaşayım. Araba C dört. Arka tarafın diski, porya bilyası ses yapıyordu. Diskleri de çok kötüydü. Göstereceğim zaten disklere. Bu diskleri söktük. Şasi numarasından diskleri sipariş verdik. Yerine takacağız. Bakın başımıza ne geldi. Aradaki farkı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bu görmüş olduğunuz sol taraftaki disk, yani araca göre sol. Bu görmüş olduğunuz da sağ taraftaki disk. Bak şimdi ölçüyoruz burayı. Şöyle göstereyim. yirmi dokuz nokta yedi, otuz D. Bu buraya girmiyor. Bak şimdi burayı da ölçüyoruz. yirmi dört nokta sekiz, yirmi beş de buna. Şimdi aracın üzerine geçelim. Bak şimdi aracın üzerine geliyoruz. Ölçüyoruz. Burası görmüş olduğunuz gibi kumpasta hiç oynama yok. yirmi dört diyebiliriz, yani yirmi beş diyebiliriz. Hiç videoyu kesmeden yan tarafa geçiyoruz. Bak. Bir de şuraya bak. otuz. La bu nasıl olur ya? Diskleri sipariş verdim. Diğer tarafınkini yerine sokabiliyorum. Burası girmiyor. Bu nasıl olabilir? Müşteriye diyorum ki ne oldu buna? Herhangi bir darbe vesaire var mı diyorum. Yok diyor. Araba hatasız diyor. iki bin altı model ama hata boya vesaire yok diyor. Ya milin kalınlığına bak. Zaten mil bir enteresan duruyor. Yani bir yeni kasa tipi var. E bir de diğer mile baksana. Yani arasında dağlar kadar fark var ya. Bugün de böyle bir şey geldi başıma bak. Parçayı da sipariş verdim. Güzelce takacağım, toplayacağım. Mevzuya bak. Parça sipariş vermeden arkadaşlar Peugeot Citroen yapıyorsanız mutlaka bunları ölçün. Ölçün, sonra siz de lades olmayın. Şimdi ya porya değişecek ya da diğer tarafa yeni, yani yeni kasanın şeyini mi, o poryaya göre mi disk balata takalım yani? O poryaya göre mi disk bilye alalım? Bilmiyorum nasıl çözeceğiz. Ya porya ya şey. Siz olsanız ne yapardınız? Hadi yazın yorumlara bak. Güzel bir içerik.